Şimdi yine benim Milal Nihal geleneğiyle alakalı olarak atıfta bulunmak istediğim üç isim var. Bunlardan ilki tabii ki daha önce de bahsettiğim Biruni. Şimdi Biruni üzerine müstakil konuşmak lazım. Ya Biruni benim için dinler tarihinin üstadıdır.
Hocam Hint dini dışında Şehristani tarzında geniş bir eseri var mı Biruni'nin?
Biruni'nin mi? Bahsedeceğim. Şimdi önce Biruni nasıl bir alim? Onu bir ortaya koymak istiyorum. Şimdi şöyle bir örnek vereyim müsaadenizle. Şimdi biz yani akademisyen olalım ya da olmayalım. Geniş bir okuma alanımız vardır, çerçevemiz vardır. Pek çok konuda okuma yapabiliriz. Birbirinden çok ayrı ve kopuk konular olabilir. Mesela ben psikolojiyle de ilgilenirim, sosyolojiyle de ilgilenirim. Ne bileyim, tıpla ilgili bir metin görürüm, ilgimi çeker, onunla ilgilenirim. Okuma alanımız çok geniştir. Konuştuklarımız çok daha dardır. Şimdi konuştukları, ben bir işte üniversitede işte bir hoca olarak işte benim verdiğim dersler dinler tarihiyle ilgilidir. Yazmaya gelince uzmanlık alanı devreye girer, daha da daralır. Çünkü yazmak işte ilmi bir disiplin gerektirir. Sizin özel incelediğiniz, araştırdığınız bir konuda yazarsınız. Yazdığım konular Yahudilikle sınırlıdır. Yani böyle geniş bir dalgadan dara doğru gideriz. Dolayısıyla aklı başında isek biz konuştuklarımız yazdıklarımızdan, okuduklarımız da konuştuklarımızdan fazladır. <laughs> Gerçi bazen bu hiyerarşi tersine dönebiliyor. Onun örneklerini de görüyoruz. Şimdi Biruni öyle komple bir alim ki, Biruni konuşurken heyecanlanıyorum fark ettiyseniz. <laughs> Öyle deha ki Biruni'nin hakkında yazı yazmadığı bir alan yok. Bunu cüretkar olduğu için yapıyor, hayır. Bakın tabiat bilimleri, kendisi aslen bir astronom ve matematikçi. Aynı zamanda tıp, eczacılık, jeodizi diye bir alanı ihdas ediyor. Coğrafya, dinler tarihi, takvim hesaplamaları. Ve her alanda yazdığı eserde çığır açıcı eserler. Şimdi bakın bizim dinler tarihini ilgilendiren iki önemli eseri var Biruni'nin. Biri Asar-ı Bakiye, Maziden Kalanlar diye Türkçe'ye çevrildi. Burada Biruni yaşasın yaşamasın bütün geleneklerin takvimlerini araştırmış. Takvim hesaplaması. Muazzam bir kafa.
Ve takvimlerini nasıl kurguladıkları, kutsal günlerinin ne olduğu, bayramlarının ne olduğu, onların içeriği ve kutsal gün hesaplamasına göre nasıl mezhepsel ayrımlar oluştuğu, aradaki farklar ne, bunları bize anlatıyor. Ve mukayeseli bir şekilde. Müller'le ortaklığı var demiştim ya, işte bir şey bilen hiçbir şey bilmez mukayese diyordu Müller. Onu 10 asır önce uyguladı Biruni. Gelelim Tahkik Malil Hind'e. Bu da Türkçe'ye çevrilmiş bir çalışmadır. Bu eser ilk Hint üzerine yazılmış ilk enikonu eser, ilk Hindoloji örneği olarak görülüyor. Ve Biruni, Batılılar Biruni'yi ilk Hindolog olarak görüyorlar. Şimdi bakın, 11. asırda Biruni Sanskritçe öğreniyor. İslam dünyasının periferisinde olan Hindistan'a gidiyor. Gazneli Mahmut döneminde yaşamış ve o fırsatı da çok iyi değerlendirmiş. Hindistan'a gidiyor, avamla konuşuyor, eşrafla konuşuyor ve hem periferimizde hem de dışa kapalı bir toplum Hintliler. A'dan Z'ye Hint dünyası hakkında bize bir kitap yazıyor, 80 bölümlük. Hindistan'ın sularından, coğrafyasından, mimarisinden, matematik ders müfredatından, Tanrı inancına, ahiret inancına, uygulamalarına, ritüellerine kadar. Şimdi bakın burada ilginç olan nokta nedir biliyor musunuz? Tabii ki 10 asır geçti. 19. yüzyıldan itibaren yine Müller'e döneyim. Müller, Biruni'nin 11. asırda yaptığı şeyi 19. asırda yaptı. Hint uzmanı demiştim ya. Hint eserlerini çevirdi. Ciltler dolusu çalışmalar var. Yani Batı'da bugün baktığımızda Hint geleneği, Hint dini üzerine muazzam çalışmalar var. İçerik olarak tabii ki Biruni zaman aşımına uğradı. Ama Biruni'nin çalışması bir kendi dönemi için çığır açıcı. İki, Biruni'nin asıl tarih üstü olan, kitabının tarih üstü olan özelliği koyduğu metodolojidir. Biruni bir kitabı yazıyor ama başına neden bu kitabı yazdı? Metodolojisi ne bu kitabı yazarken? Bunları açıklıyor. Ve bakın 19. yüzyıldan itibaren, 19. yüzyılın sonlarından itibaren dinler tarihi disiplini oluşurken Batılıların ortaya koyduğu metodolojik unsurların çoğunu Biruni söylüyor. Katılımcı gözlem diyor. Öyle uzaktan dinleri anlayamazsınız diyor. O insanlarla konuşacaksınız. Sadece akademisyenleriyle de değil, avamla da konuşacaksınız. Çünkü dinlerin bir havas boyutu var, bir avam boyutu var. Çok boyutlu olduğunu söylüyor dinlerin. Dil çok önemli diyor dini öğrenmede.
Bu Batı'da yine bu 19. yüzyılda ulaşılmış bir hadise. Yani bu metodoloji daha da sıralayabiliriz. Daha başka şeyler de ekleyebiliriz. Bu metodoloji 19, yani 10 asır sonra ulaşılan metodolojiyi hem ortaya koyuyor Biruni hem de bunun kitabını yapıyor, uyguluyor. Muazzam bir örnek. Ben şiddetle Biruni'yi mutlaka okuyun derim. Biruni'nin hayatı da okumaya değer. Şimdi ikinci bir örneğe geçmek istiyorum. İbn Hazm. İbn Hazm El Fasl isimli bir eserini yazıyor. Bu tipik bir yani Milal Nihal geleneği içerisinde görüyoruz. Zaten isminde de var. Uzun bir isim. O yüzden vakit...
Hocam affedersiniz. Biruni'nin Hint dışında diğer dinleri de incelediği, takvimlerini, o takvimler dediniz ya.
İşte Asar Bakiye. Evet ama orada bayramlarını ve mezheplerini inceliyor.
Anladım. Yani özellikle din açısından değil, takvimler dolayısıyla dinle ilgili.
Uygulamaları, ritüeller, kutsal günler, bayramlar ama evet ama geçmişte bu çok önemli bir unsur.
Yani zahiri tarafı diyelim. Ha, anladım hocam. Anladım.
Evet. Hint dinlerin, ha şöyle bakın mukayese yapıyor dedim ya. Tahkik malil Hint'te Tanrı inancı olsun, efendim ahiret inancı olsun, başka ritüeller olsun devamlı mukayese halinde. Yahudiler ne diyor bu konuda? Hristiyanlar ne diyor? Mecusiler ne diyor? Maneistler ne diyor? İslam söz konusu olduğunda daha ziyade Sufi geleneğe atıf yapıyor. Grek felsefesinde ne var? Mesela çok ilginç bir tespitini söyleyeyim Biruni'nin. Ya muazzamdır. Der ki Hint dini çok hurafelerle dolu. Havas çok iyi ama halk hurafelerle dolu. Ve der ki Hintlilerin filozofları Grek filozoflarının kalibresinde olmadığı için avamı fazla aydınlatamamışlardır. Böyle de bir mesela mukayesede bulunur. O yüzden avam çok batıl inançta kalmıştır. Şimdi burayla ilgili ben hemen bir açıklama gireyim. İşte Grek filozoflarının da biz Grek mitolojisini eleştirdiğini biliriz. İşte avamın dini olan mitolojiyi. Yani
Homeros, Hesiod.
evet. Yani derler ki etik değil, Tanrı'ya ahlaki olmayan, mantıksız bir takım unsurlar atfediyorlar, bir takım özellikler atfediyorlar diye. Ama dinler tarihçileri genelde der ki filozofların eleştirisi de bütün mitolojilere değildi, Grek mitolojisineydi. Yani Grek mitolojisi hakikaten çok mantık içermiyor. Fakat şunu da eklerler, Grekler de zaten mitolojilerini o kadar ciddiye almazlar ama. Hintliler daha ciddiye alıyor. O yüzden avam çok fazla onun etkisinde kalıyor. Havas ne derse desin avamın kendi bir yolu var. O yüzden Biruni bu özelliklere de temas eder.
Hocam tasavvufla karşılaştırmasının sebebi Hint dininin mistik yapısı mı? İslam'dan özellikle tasavvuf.
Olabilir. Genellikle inanç söz konusu olduğunda bu karşılaştırmayı çok yapıyor. Bu başlı başına da bir sorudur.
Hı hı.
Hatta kimi araştırmacılar şunu demiştir. Acaba Biruni Sufiliği İslam'da ayrı bir şey olarak mı görüyordu? O kadar çok Sufi Sufi vurgusu yapar ki acaba yani böyle zahiri şeriat üzerine kurulu bir İslam, bir de böyle Sufi bir İslam diye bir ayrım mı yaptı diye bu soruyu sorarlar. Yani bilemiyorum.
Ayrı bir Biruni dersi yapacağız hocam herhalde.
Aa, evet yani uzmanlarıyla evet o dersi yapmak lazım. Ben bir giriş tiyo vermiş oldum. Çok da güzel olur. Çok da hoş olur.